Evet, hava oldukça sıcak, otuz yedi derece. Şimdi Belgrad Kalesi'ne geldik. Osmanlı'nın üç yüz yıl boyunca hüküm sürdüğü topraklarda. Bu kalede de mutlak surette hikayesi vardır. Ah, şurada güzel bir Osmanlı kızı görüyorum. <laughs> Tarihten kalma bir eser. <laughs> Sanırım şöyle daha iyi olacak. Neymiş bu kalenin tarihi tatlım? Şurada çok güzel bir kafe yapmışlar.
Şimdi ona bakıyorum.
Yürüyelim görelim bakalım. Belgrad dün akşam geldiğimiz ve yollarında gezdiğimiz itibariyle son derece bakımsız, kirli, iç içe geçmiş eski bir şehir imajı vardı bizde. Asfaltları, yerler bile çok pis. Ancak bugün sabah dedik ki bu şekilde çıkamayacağız işin içinden. Şehri motorla gezelim. Epey bir dolandıktan sonra öncelikle golf tesislerini vurduk. Burada Tuna Nehri'nin böyle çatallaşmasıyla oluşan bir ada var. O adada son derece modern, lüks ve temiz e, alanlarda golf tesisleri vardı. Onları gördük. Oradan çıktıktan sonra da yine böyle zannedersem Belgrad'ın yeni şehirleşen alanlarına gittik. Yeni modern binalar, geniş caddeler, temiz. Hatta böyle biraz da Dubai'yi anımsatıyordu.
Evet, çok büyük gökdelenler yapılmıştı. Ama yine de asfalt kalitesi çok kötüydü.
Girelim mi kuleye?
E hadi gelmişken girelim.
Hayatım kaç yıllıkmış bu kale?
Bu kul- e, kale milattan önce üçüncü yüzyılda Keltler tarafından kurulmuş.
O ne be?
Evet.
iki bin üç yüz yıllık.
Evet, Romalılar, Bizanslılar, Osmanlılar ve Avusturyalılar tarafından defalarca genişletilmiş, bazı kısımları yeniden inşa edilmiş.
Hadi bakalım. İlgi çekici bir yer olsa gerek.
Wow.
That's a wall, yeah.
Wow. Hayatım Tuna ve Sava'nın birleşimi. Karşıdan gelen Tuna Nehri, soldan gelen Sava Nehri. Tam birleştiği yer. Şimdi iyice gözüksün. İşte ara sokaklarına girdiğinde çok eski ve kirli geliyor ama böyle baktığında da inanılmaz güzel bir yermiş. Şaşırtmaya devam ediyor.